yedi Haziran'da hatırlayın seksen milletvekili yakaladılar. E tamam işte seksen milletvekili bak. Hadi otur da parlamentoda işine bak. Yok. seksen milletvekilini aldıkları günün ertesinde Diyarbakır'da halkı sokağa davet ettiler. Ve elli kişinin ölümüne neden oldular. seksen üç milletvekilini çıkardığı anda zannetti Türkiye benim oldu. Hemen sokağa çağırdı.
Yine konuşmasında diyor ki bunlar seksen üç milletvekilini aldılar, Kobani olaylarını çıkarttılar. Bak bu da yalan.